Selam arkadaşlar, nasılsınız? Biraz hastayım bu arada, sesim kötü geliyorsa şimdiden özür dilerim. Her şeyi bir kenara bırakalım. Ya şu videoya bir bakın. Tek kelimeyle pes. Biri çıkmış, utanmadan sıkılmadan ben nasıl profesyonel avcı oldum belgeseli çekmiş. O kadar rahat ki sanırsın kendi Netflix dizisinde oynuyor. Bu kadar yüzsüzlük insanın damarına dokunuyor. Alın teriyle para kazananları, bu işi eğlence sananların ellerine oyuncak ediyorsunuz. Ama dur hele, bu hikayeyi bir masaya yatıralım. Kafanızı vuracak duvarı hazırladıysanız başlayalım. Borcha'nın videosuna hoş geldiniz. Çayınızı kahvenizi alın ve arkanıza yaslanın.
Instagram'dan tanıştığım bir çocukla buluşuyorum bugün. Bu arabanın markası ne bilmiyorum ama çok da pahalıymış gibi geldi. Ucuz bir arabayla geldiği için pahalı bir restorana getirdim. Masraf yapsın yani, işine.
Neymiş? Arabanın markasını bilmiyorum ama ucuz gibi geldi. Ucuz mu geldi? Ne bekliyorsun abi? Formula birle mi alsın seni? Hadi diyelim ucuz geldi. Bunu neden pahalı bir restoranda adama fatura ediyorsun? Yok pahalı restoran, yok lüks menü. Girdiğin mekanı mı yargılayacak yoksa seni mi? Bu arada sen bu kafayla anca masa numarası olursun.
Niye kazanıyor ki bana harcamayacaksa? Hemen alışverişe götürdüm onu. Gördüğüm en pahalı sandaleti aldıktan sonra
Bir de çocuğu sonra alışveriş merkezine götürmüş. Neymiş? En pahalı sandaleti aldırmış. Sandalet dediğin yere basar. O sandalet değil, adamın cebine çivi çakmışsın. İnsan bir durur, ben ne yapıyorum diye sorgular. Ama çocuk da kaşınıyor. Yatım var, yata geçelim mi demiş. Yazık, çocuk kadının zihniyetini hala kavrayamamış galiba. Kadın da ne yapsın? Bir enayi bulduk diye arkadaşlarıyla beraber çat diye yatı işgal etmiş.
yatım var, yata geçelim mi dedi. Olur dedim. Kaptım kız arkadaşımı, yata geldik. En pahalı şampanyaları açtırdıktan sonra dokunma bana başım ağrıyor diyorum ve hemen eve dönmek istiyorum. E zaten kapıda böyle bir çiçek buluyorum. İçinde altın yok, çöp.
Yatı gören kaptan gemicilik sektörüne gölge düştü diye ağlıyordur herhalde. Neymiş efendim? Şampanyaları açtırmış. Hem de en pahalısından. O da yetmemiş. Havaya bakıyormuş gibi bir de dokunma bana başım ağrıyor diyor. Ya senin başın mı ağrıyor yoksa insanlık mı çürüyor? O yat Titanic gibi batmış zaten. Ama farklı bir anlamda batmış. Kapıda çiçek bulmuş ama içinde altın olmadığı için çöp demiş. İçindeki altını göremiyorsan bu hayat sana hep çöp görünür zaten. Çiçek veren birine teşekkür edeceğine yargı dağıtıyorsun. Ama senin bunu anlaman çok zor. Çünkü kafanda beyin değil, sürekli olarak bir hesap makinesi çalışıyor.
Kulübe gitmek istediğim için zengin bir eksimle buluşuyorum. Neden orada hesap ödeyeyim sonuçta? Kendimi eğlendirdikten sonra onun şoförüyle güzelce evime dönüyorum. Misler gibi uyuyorum. İyi geceler.
Kadın en son eski sevgilisini arayıp kulübe gitmiş. Hesabı niye ben ödeyeyim demiş. Ebe arkadaş, eğlenmek için niye başkasının cüzdanına sarılıyorsun? Kulüp masasında kendi hayatını yaşayacağım diye başkalarını figüran yapıyorsun. Bu kafayla ne ilişki yaşanır ne de hayattan bir tat alırsın. İnsan dediğin sevgiyle, emekle, güvenle var olur. Bu hayat bankamatik değil ama senin kalbin A T M'ye dönmüş. Senin ilişkiden anladığın sadece kredi kartı şifresi. Gerçekten çiçek değil altın arıyorsan bir gün o altının ağırlığı altında ezilirsin.
Kendi yarattı putun kölesi olmuş. Ah para para para, para para para. Varlığı bir dert, yokluğu yara. Para para para, para para para. Varlığı bir dert, yokluğu yara.